Evet, Aziz Yıldırım şu anda çıktı. Tabii uyarılar da var. İnanılmaz bir izdiham, meşaleler, bayraklar. Adeta evet, yani oradaki birçok yönetici, kameraman, taraftar kim varsa ezilme tehlikesi yaşıyor diyebiliriz. Aziz Yıldırım şu anda kapıdan çıktı. Tabii seçemiyoruz. Siz de muhtemelen seçemiyorsunuz görüntülerden ama Aziz Yıldırım şu anda otobüse binmek üzere. Bakalım bir balkon konuşması daha tarihe geçecek bir balkon konuşması daha olacak mı? Uyarılar devam ediyor. Mustafa Kemal'in askerleri tezahüratları, yer yer hükümete protestolar da var. Tabii Aziz Yıldırım'ın dün yaptığı açıklamadan dolayı. Bakalım bir konuşma yapacak mı Sayın Aziz Yıldırım? Şu anda evet otobüse bindiğini belirtebiliriz. Mahmut Uslu mikrofonu eline aldı. Evet, Mahmut Uslu da bayağı bir sinirlenmiş. Mahmut Uslu şu anda mikrofonu eline aldı. Taraftarlara arkaya gitmelerini rica ediyor ama taraftarların hiç gidecekmiş gibi bir niyeti yok. Görüntüleri izliyorsunuz. Bize gelen bilgileri aktarıyorum. Şu anda Aziz Yıldırım mikrofonu eline aldı. Zannediyorum. Mahmut Uslu da olabilir ama Aziz Yıldırım'ı tam içinde göremiyorum. Biraz önce konuşan, uyarıları yapan Mahmut Uslu'ydu ama inanılmaz bir